Partisi Şanlıurfa Milletvekili adayları Mehmet Ayhan ve Şermin Ataş Akçakale ilçesinde esnafı ziyaret ederek sorunları dinlediler.
Verecek miyiz? İnşallah göndereceğiz. Hepimiz göndereceğiz.
İnşallah.
Geçen geldiler, kovduk buradan ha.
Biliyorum.
Memleketten kovduk.
Biliyorum, duydum. Helal size.
İnşallah Allah'ın izniyle göndereceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Tamam, biz gönderecek. Tamam. Tamam, vallahi inşallah İnşallah.
İnşallah. AK Parti on ikide on iki diyor ya.
Biz İnşallah M H P yapacak onu.
on ikide on iki biz
İnşallah Allah'ın izniyle yapacak.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Destek verecek miyiz?
Hiç söylemene gerek yok. Söylemenize gerek yok.
Burası bizim kale zaten ya.
Sonsuz, sonsuz bir destek vereceğimize söz veriyor muyuz burada?
Akçakale M H P kalesi. İnşallah.
Yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Size Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Sağ olun.
Evet.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Amin, amin.
Destek ve dualarınızı almayı
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ee, birazcık bir e, şeylik var, acabalar var.
Desteğimiz sizinle. Yok yok.
Öyle hissettim. Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Elhamdülillah.
Sizleri gördük, daha iyi olduk. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz.
Tabii tabii.
E tamam, bizden olsun, yine de merhaba diyelim.
Bu ilk önce bu bizim akrabamız. Öz Yavuz benim dayım oluyor. Mecburen bunları vermem lazım. Zorunlu yani. Bir, birinci bu bizim amımız oğlu. İkincisi de dayım olacak.
Yabancı değil yani.
Ha.
Evet.
Ya bölge bölge hiç amma buraya gerek yok da gerek yok.
Yok, ben mecburen.
Şimdi ha, mecburiyet o ayrı.
Bence size oy vermemek.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Çünkü sizi kaybedebiliriz.
Hala, evet. <laughs>
Çünkü daha önce milletvekillerimize oy verdik. Onları kaybettik. Dört yıldır görmüyoruz. Size de verip de sizi kaybetmek istemiyoruz.
Evet.
Bu
Yok,
Evet.
şekilde
Sizi düşünüyoruz yoksa.
kaybetmezsiniz, kaybetmezsiniz.
yok yok, bizi düşünmeyin. Bizi gönder. Biz yine sizinle birlikteyiz. Yine buradayız biz.
İnşallah.
Kesinlikle, evet.
Bizimle olun, biz de sizin arkanızda duralım.
Biz her zaman sizinleyiz. Burada doğduk, burada büyüdük. Bugüne kadar buradayız ve sürekli burada kalacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Yani seçilirsek de gitmeyeceğiz.
İnşallah buradasınız.
Bizim ana vatanımız burası.
Bu önce bu Akçakale Ceylanpınar yolunu bir yapın.
Akçakale.
Elektriğimizi çözün.
Ya inşallah siz halk olarak teveccüh edip de oylarınızı verirseniz, bizi seçerseniz biz bu hizmet için geleceğiz.
Geçen sene e, kim bunları yaparsa biz onun arkasındayız zaten.